Arkadaşlar selamlar. Bir pastanede üretilen kurabiye, simit ve poğaça ürünlerinin birim satış fiyatları birinci grafikte verilmiştir. Belirli bir günde bu pastanede üretilen bu üç ürünün başlangıçtaki üretim sayılarının dağılımı ikinci grafikte verilmiştir. Başlangıçta üretilen bu ürünlerin tamamının satışından yüz seksen dört T L gelir elde edilmiştir. Buna göre başlangıçta üretilen poğaça sayısı kaçtır diye sorulmuş. Okey. Arkadaşlar daire grafiğinde böyle açıları biraz sadeleştirmeye çalışın, daha rahat işlem yapacaksınız. Mesela bu üç açıda kırka sadeleşebilirler. sekseni kırka böldüğünüzde bakın iki x tane kurabiyemiz olur. yüz altmışı kırka böldüğümüzde dört x tane simit elde etmiş oluruz. yüz yirmide kırka böldüğümüzde arkadaşlar üç x tane poğaça üretmiş oluruz. Tamam mı? Bu üretim sayısıydı arkadaşlar. Şimdi diyor ki bu ürünlerin tamamının satışından yüz seksen dört T L. E başlayalım. Bakın iki x tane kurabiyemiz var. Ne kadardan satıyoruz? bir liradan. Artı dört x tane simidimiz var. Simit fiyatımız ne kadar? bir virgül yirmi beş. Şöyle yazalım. Artı. Arkadaşlar poğaçamız da üç x taneydi. Ne kadardan satıyoruz? bir buçuk liradan. Okey. Toplam ne kadar gel-, gelir elde etmişiz? yüz seksen dört. Şimdi buradaki ondalıklı sayılardan kurtulabilirsiniz. Rasyonele çevirebilirsiniz arkadaşlar. O da olur. Şimdi şurayı toparlayalım. Bakın iki x artı dört ile bir buçuk, bir nokta yirmi beşi çarparsak beş x gelecek, artı üç ile bir buçuğu çarparsak dört buçuk x gelecek, eşittir yüz seksen dört. Toplarsak burayı arkadaşlar yedi x. Arkadaşlar şimdi rasyonelle uğraşmak istemiyorum. Yani pardon, ondalıklı sayıyla uğraşmak istemiyorum. Rasyonele çevireceğim bunu. kırk beş bölü on diyelim. Hatta şöyle yapalım. Bunu da bir sadeleştireyim ben. kırk beşi beşe bölelim arkadaşlar. dokuz x olsun, tamam mı? Onu da beşe böldüğümde iki gelecek. Bakın şöyle bir şey geldi. yedi x artı dokuz x bölü iki eşittir yüz seksen dört. iki ile yediyi çarptığımızda bakın on dört x olur. on dört ile dokuzu topladığımızda yirmi üç x bölü iki eşittir yüz seksen dört olur. Şuradan bir içler dışlar çarpımı yapsak şöyle devam ediyorum arkadaşlar. yirmi üç x eşittir yüz seksen dört çarpı iki. yüz seksen dört ile yirmi üçü sadeleştirdiğimiz arkadaşlar burası sekiz defa olacaktır. X eşittir sekiz kere ikiden on altı olacaktır. Peki benden ne istiyor? Poğaça sayısını değil mi? Başlangıçta üretilen poğaça sayımız üç x tane değil miydi? Evet. E, üç çarpı on altı dersek kırk sekiz tane poğaça üretilmiş olur.